Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Broken Bones Eve, yani kırık kemikler 4'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya bu çocuk çok tatlı ya.
No.
Kedi misin?
Hav hav.
Aha sırt üstü. Şşt, kedi gibi düşüyoruz. Oğlum bu nasıl bir düş? Wow. Bu sefer fena kemik.
Yedi.
Oo, bir yerlerimiz mosmor. Bir yerlerimiz mosmor olacak. Çünkü bak bu sarılı olan bir tane çıktı. O kesin ayağımızdır. Ha. Hala da kemiğimiz gidiyor. Ana, ooo, bu çok kötüydü bu arada. Kesin seviye atlayacağız. Ama seviye atlamaya çok yakın olacağız kesin.
Zaten biraz yakınız. Gel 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 gel.
<gasps> Ayağım yine mosmor olmuş. Esila biz ne yaptık kendimize? Havai fişek geldi mi? Bakalım. Aa, gelmiş havai fişek. Tam atlarken aktifleştireceğim. Şöyle etkinleştir. Esila biz nereye gidiyoruz?
Nereye?
Başka bir bölgeye geçtik.
Kocaya mı gidiyorsun?
Şehire geldik. Şehir gibi bir yer. Şehir gibi bir şey gördüm.
Kocaya mı gidiyorsun ya?
Aha, beyin kanaması.
Kocaya
Çok kötü. Çok kötü beyin kanaması geçirdik. Hala da geçiriyoruz. Aa su. Aa su. Bak su. Bir koş su. Bak su su. Bak su. Suyu gördün. Abicim ne zaman duruyoruz? Paramız nerede? Şşt. Oo, bayağı bir kırmışız. Abi seviye atlayacağız. Çok az kaldı arkadaşlar. Seviye atlayacağız. 6. seviye olacağız. Gittik. El Fatiha. Fatiha. Oh. Oh. Hani. Of, çok kötü kemik. Bu sefer kesin seviye atladık. Başka bir türlü, başka bir yolu yok. <clears throat> Yok amına. Yuh ama ya. Oo, iki kolum da tamamen kırılmış neredeyse. Bu kolum tamamen kırılmış, diğer kolum birazcık kırılmış. Yani %90 falan, %88'i kırılmış.
Agan çıkın agan.
Etraf çok bulanık.
Çıkın çıkın.
O zaman dur. Usludur.
Agan
Ya!
Oku oku.
Seviye 7 olduk. Seviye 16 mı? Dart dedik. Yok et diye bir şey var. Benim seviyem 7 şu an. En alttayım. Yani yine çok bir şey kırılmamış. Arkadaşlar azıcık susacağım ya. Çok konuştum yemin ediyorum. Azıcık sadece şu sesi dinleyelim. Şu düşüşe bakalım sadece. Yani çok bir şey kıramamışız. Yani bir tek şu kolum tamamen kırılmış. Allahümme ayaklarım gitti.